Tek ipek iplik üretim tesisinde ithal edilen ameliyat ipinin üretimine başlandı. Bu sayede tamamı ithal edilen ipek ameliyat iplerinin önemli bölümü Kulp'taki fabrikada üretilecek.
Devlet desteğiyle kurulan İpek İplik Tesisinde şimdi de veteriner hekimlerin kullanımı için ameliyat ipliği üretiliyor. Görüntüler Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı Kırsal Ağaçlı Mahallesi'nden. Türkiye'nin tek ipek iplik üretim tesisi 10 yıl önce devlet desteğiyle açıldı. Yaş kozaların iplik haline getirildiği tesiste Türkiye'nin ithal ettiği ipek ameliyat ipi de üretilmeye başlandı.
Halıcılıkta kullanılan bu ipek iplikler artık veterinerler tarafından da kullanılacak. Çünkü organik ve vücutta çözülebiliyor. Türkiye tamamını ithal ettiği bu ipek iplikleri artık Diyarbakır'da üretecek.
Türkiye ipek ameliyat ipliklerinde %100 dışa bağımlıdır. Şu anda biz üreteceğimiz ipek ipliklerle ülkemizdeki ihtiyacın %20'sini, %30'unu karşılamayı hedeflemekteyiz.
2024 yılı verilerimize göre 66 ton 400 kilogram bir üretim yapıldı ve bunu 725 aile yaptı. Yaklaşık olarak da ilçemize 80 milyon lira Tarım ve Orman Bakanlığımızın vermiş olduğu destekler geldi.
Kulp ilçesinde birçok ailenin geçim kaynağı olan ipek böcekçiliği sektöründe istihdamın daha da artırılması hedefleniyor.